Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 24 saat mor yapacağız. O yüzden şimdi ben üstümü değiştireyim. Şuradan bakalım mor bir şey var mı? Şu nasıl? Bu iyi. Arkadaşlar altına bakalım, yani pantolon. Mor bir şey bulamazsam yine şu dursun. Bakalım. Şuradan mor yazalım. Şuradan. Aa, bakın bu güzel ama üstüne de bakalım çünkü gördüğünüz çiçek var. Evet arkadaşlar. Geldi. Burada kız şeyleri yok. Ha şurada bu iyi. Tamamdır arkadaşlar, ben bunu koyacağım. Saç için bakalım ne var. Şuradan mor. Aa, yokmuş arkadaşlar. O yüzden bir sade bir buradan saç alalım. Arkadaşlar bu iyi. Bu bunun saçı ama sadece şöyle iki taraftan yapılmış ama bu güzel olmadı. Bu yok, şu bu da olmadı. Şu güzel mi? Güzel oldu. Şu nasıl? Yok, bu güzel olmadı bu. Yok, şu güzel oldu arkadaşlar. Bu güzel oldu arkadaşlar. Ben bunu alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi evi almaya gidelim. O yüzden arkadaşlar şuradan bir bisiklet alalım. Onu da mor koyalım. Şuradan. Evet. Hemen gidelim arkadaşlar. Evet. Az kaldı, gelmek üzereyiz. Arkadaşlar ben böyle her gün bisiklet yapmaya çıkıyorum. O yüzden siz de yapıyorsanız yorumlara yazın. Evet arkadaşlar geldik. Şuradakini alacağım. Ne alalım? Şunu alalım arkadaşlar. Rengini de değiştirebilir miyiz bakalım.
Evet arkadaşlar. Bakalım değiştirebiliyor muyuz? Şuradan mor. Ha arkadaşlar sade ışığı oluyor. O yüzden ben bu evi almayacağım. Aa, ne yapıyor bunlar? Görürsünüz siz. Benim de tabancam var. Şuradan. Evet. Evet. Evet arkadaşlar koyalım. Onlar da bana yaparlar. Çıkmıyorlar demek. Tamamdır. Yaptıklarını anladılar galiba. O yüzden şuradan alalım. 8 dakikamız olması lazımmış. O yüzden biz arkadaşlar başka bir şeyler yapmaya gidelim. Evet arkadaşlar kuaföre gidelim. Çünkü kuaförde saçımızın rengini değiştirebiliyoruz. Evet arkadaşlar şuradan az kaldı. Arkadaşlar az kaldı, gelmek üzereyiz. Evet arkadaşlar geldik. Şöyle şuradan bakalım, inşallah kötü olmaz. Şöyle bakalım. Güzel oldu mu? Aa, arkadaşlar bu ne? Bence böyle dursun çünkü bu 24 saat mor. Şuradan hemen bir para alayım. Tamamdır. Kimse yok ama yine de verdim. Hoppa arkadaşlar. Şimdi evimde hiç mor bir şey yok.
Bir bakalım yine de. Gidip bakalım. Var mı? Yoksa da markete gidip alabilirim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz renk ne? Benim en sevdiğim renkler mor, mavi, pembe. Sizinkiler ne? Yorumlara yazın. Ay evet unutmuştum. Evim böyle şey olmuştu. Bakalım oldu mu? 6 dakika kalmış. O yüzden bu ne ya? Gidelim biz arkadaşlar. O yüzden yine de ben bir şöyle ben yine de bir Aa arkadaşlar unuttum. Ben bir bilet almıştım Dubai'ye gitmek için. O yüzden hemen gideyim. Arkadaşlar ya. Unuttum. Şuradan valizim nerede? Valizimi unutmuşum. Valizim nerede? Aa arkadaşlar valizim yok. Aa valizim orada. Ne yapıyor arkadaşlar? Bu benim valizim. Hemen alayım. Evet arkadaşlar. Uçağımıza binelim. Evet. O uçağa bak niye kapatmışlar? Niye ışıklar kapalı? Açalım hemen. Bilmiyorum neden kapalı. Arkadaşlar ben bir telefonuma bakayım. Ha unutmuştum, iPad'ımı almıştım, yani tabletimi. Şuradan hemen bakayım. Çok güzel. Dubai'nin resimleri var arkadaşlar. İşte ben oraya ziyarete gideceğim. Evet gelmişiz arkadaşlar. Çok çabuk oldu. Yani evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şuradan hemen gidelim. Bakın bu benim uçak. Bindiğim uçak. Evet şuradan gideyim.
Evet. Bisikletimi alalım. Evet arkadaşlar. Evimize gidelim. Yani ev demişim yanlışlıkla. Bir havuza girelim ama havuz mavi. Ne yapsak, ne yapsak? Ne yapsak arkadaşlar? Aa, hatırladım arkadaşlar, normalde bir yerde burayı her yeri mor yapabiliyorduk ama nerede hatırlamıyorum. Arkadaşlar. Neresiydi acaba arkadaşlar ya? Ha, buraydı. Şuradan moru koyalım ya da var mı? Başka mor yok. Şu var. Gördüğünüz gibi ağaçlar mosmor oldu arkadaşlar. Evet. Bakın her yer mosmor. Her yer ama her yer. Şimdi ne yapacaktım? Ha evet arkadaşlar. Bir mor araba var normalde. Şuradan. Burada. Şu mor arabayı alalım. Evet arkadaşlar. Evet. Oyun oynayayım. Arkadaşlar olursa yani göreceksiniz. Şimdi. Ha, evim yok ya o yüzden. Yoksa 2 dakika kalmış o yüzden. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik, süre kalmadı. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve böyle daha tek renk videolar olmasını isterseniz kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.